Şu anda salatalıkla şey yiyorum, salam. Arkadaşlarıma da veriyorum. Onlar da çok beğendi. Yiyorlar sürekli. Biraz da salam vereyim. Hiç salam vermedim bunlara. En son abur cuburların hepsini yiyeceğim. Ama bebeklerime vermeyi unutmuyorum. Ona göre.
Şu camını aç istersen, biraz hava gelsin camdan.
Cam mı?
Evet.
Camdan hava gelmiyor ki arkadaşlar. Arkadaşlar söyleyeyim. Arkadaşlar birazcık onlara salam vereceğim. Biraz daha. Çünkü onlar salamı çok seviyormuş. Bir de dondurma yiyesler geliyor. Ama bugün çok sıcak hava. O yüzden dondurmalar eridi bugün. Dondurmamızı yapamadık. Bunlar da yiyemedi. Sütümü de alıyorum. İçeceğim şimdi ben. Annem bunları güzel hazırlamış. Şu pipet de açılmıyor maalesef. Arkadaşlar şimdi ben bunu açıyorum. Ve bebeklerimi önce içiyorum. Sonra da kendim içeceğim. Çikolata.